Bu toplantının hazırlanmasında emeği geçen Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum öncelikle. Yine bizi dün gece ilk geldiğimizden bu tarafa ağırlayan Şehri İskilip Cemiyeti'ne de teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Şimdi malum konumuz Akşemseddin. Bu konuda da uzaktan Konya'dan benimle birlikte buraya gelen Bekir Hocama ve Mustafa Hocama da çok teşekkür ediyorum. Yine Nurettin Hocama da çok teşekkür ediyorum. Özellikle de buraya geldiğiniz için siz değerli dinleyenlerimize de teşekkürümü bir borç biliyorum. Üç konuşmamız var. Ben hemen konuşmacılarımıza geçmek istiyorum. Dediğimiz gibi, belirttiğimiz gibi Akşemseddin üzerine, Akşemseddin Hazretleri üzerine konuşmalarımız. Konuşmacılarımızı arz etmeden önce Akşemseddin Hazretleri üzerine her yıl bu toplantıların devam etmesini çok önemli bulduğumu da belirtmek isterim. İnşallah bundan sonra da bu şeyler, Akşemseddin üzerine bu her yılki anmalar devam eder.